Arkadaşlar herkese iyi akşamlar, merhabalar. Bugün artık e, bayağı yorulduk ama son beş videoda e, şey yapalım, inceleyelim hep birlikte. Şimdi bundan e, ziyade arkadaşlar özellikle S D T R'den bahsediyorduk. Bunun sermayesi düşük olduğu için biz beğeniyoruz demiştik biz bu hisseyi. Neden? Bizim için sermayesi düşük şirket neydi? E, bedelsiz verme potansiyeline sahipti. Bedelsizler de biz nasıl Çimsa'ya saldırıyoruz, ondan sonra ne bileyim daha öncesinde Alfas'a saldırdık. Bu yüzden arkadaşlar bakın elli sekiz milyon liralık bir ödenmiş sermayesi var. on iki katı e, öz kaynakları var. E, net karda altı aylık arkadaşlar üç katı. üç katına yakın bir net kardan bahsediyoruz. Yani hisse o kadar güzel ki, o kadar e, böyle şey ki, bebek şirket dediğimiz şirketlerden biri ki biz şu an neyi bekliyoruz biliyor musunuz? S D T uzay ve savunmada. Sadece bir haber akışı bekliyoruz arkadaşlar. Birincisi bu. Teknik olarak aslında fiyat olarak birazcık pahalı hisse şu an gerçekten. Ancak e, hiç problem değil arkadaşlar. Bakın e, piyasa değeri falan birazcık yüksek. E, yedi yüz otuz milyonluk öz kaynakları var e, arkadaşlar ama S D T'nin yirmi iki milyar lira şu an e, bir piyasa değeri var arkadaşlar. Gerçekten yüksek olduğunu burada görüyoruz yani. Onun için biz ne yapıyoruz? Bilanço döneminin gelmesini. Bu bilançolar gelene kadar da hissenin e, yataya sarması. Muhtemelen dediğim gibi bu formasyon aşağı yönlü kırılacaktır. Hisse daha düşerse üç yüz altı lira seviyelerine kadar düşebilir. Ancak borsa sabırlı yatırımcının yeridir diyoruz arkadaşlar. Bakın hisse buralara düşerse iki yüz altmış sekiz üç yüz altı bandına ki düzeltmede olası yer burada, burasıdır. Bakın üç yüz altı virgül dördü yaptı. Aslında bizim bir noktamız bu. Şimdi bu direnci kıramadığı için arkadaşlar ya bize dört yüz otuzu kırmasını gerekecek ya da üç yüz altıya gelip buradan tekrar bir destek alıp tekrar üstel yönlü hareketini yapmasını bekleyebiliriz. O yüzden zaten bu hissede biraz daha temkinli oluyoruz. Her trade işlerine girin. Bu, bu hisselerde trade yapılır gerçekten. Hiç problem yok. Düşükte yakalarsanız hiç kaçırmayın. Alın. yüzde bir, yüzde iki ile çok rahat verirsiniz. Çünkü oynak hisseler arkadaşlar. Ee, onun için bu hisselerde bir problem yok. Ancak aşağı yönlü düşüşü beklediğimiz için e, yani daha eksi dört, eksi üç olur, o eksi iki olur. Buralarda hisseyi alıp trade yapmanız lazım. Hani artı ikilerde, artı birlerde falan trade işine çok fazla girmenizi de tavsiye etmiyorum. Ancak uzun vadede dediğim uzun gibi vade ya ben ne kadar düşerse alırım derseniz arkadaşlar hiç e, uğraşmayın derim. Yani ekranlara da sürekli bakamıyorsanız boş verin dursun. Her gün tabana kadar emirlerinizi yazın. Aldığınız yerden alırsınız. üç yüz kırk beş lira kırk kuruş gerçekten önemli bir destek seviyesi. Buranın kırılımında zaten üç yüz altı lira seviyesi muhakkak gelecektir arkadaşlar. Buranın kırılmaması gerekiyor. Ancak kırılacak gibi de duruyor. Ee, yani o şekilde bir beklentimiz de var arkadaşlar.
Ya gün içi üstel yönlü hareketler gelir ama tabii biz kırılımı bekliyoruz dediğim gibi. Şu şekilde bir testere piyasası yapıyor diyebiliriz arkadaşlar. Buradan tepki gelmezse üç yüz kırk beş gelecektir. Burası kırılırsa da üç yüz altı liralar gelecektir. Yarın tepki için önemli arkadaşlar. Yarınki hareketini e, hassasiyetle takip ediyoruz. Peki bizim e, Hatsan'dan bir bahsedelim arkadaşlar. Bakın e, şöyle Hatsan Gemi. Bakın gördüğünüz gibi kaçıncı tavandayız arkadaşlar? bir, iki, üç, dört. Dördüncü tavandayız. Peki Hatsan'daki durum ne? Dördüncü tavan çok mu? Hayır değil. Tamam yüzde yirmi iskontoluydu ancak. Bakın iki bin yirmi üçün ilk çeyreğinde açıkladığı esas faaliyet karı yüzde on. Satışları yüzde yirmi altı artmış. Esas faaliyet karı yüzde on artmış. Ama buna azalmış. Yani karlılığı düşmüş. Bu da nedendir biliyor musunuz? Şimdi gemi sanayinde şöyle bir şey var arkadaşlar. Dolar bazlı hesap yapılır. Şu anda dolar kurunu baskılıyorlar. Ee, çalışanların maliyetleri dolardaki baskıya rağmen maliyetler azalmadı, arttı tam tersine. Bu gibi problemler yüzünden muhtemelen esas faaliyet karında bir düşüş vardır. Ancak bakın buna rağmen yüzde beşlik bir öz kaynak artışı, duran ve dönen varlıklarda da bir artış göz, göz, gözlemliyoruz. Net borsada tabii ki doğal olarak bir artış bekliyoruz. Şimdi şirket döviz bazlı çalıştığı için arkadaşlar bakın e, hemen şuradan bir iş yatırımdan bir girelim. Döviz bazlı çalıştığı için arkadaşlar hisse şirket genelde yurt dışına da iş yaptığı için Türk, Türkiye'ye de yapıyor ama çok fazla yapmıyor arkadaşlar. Biz neyi bekliyoruz? Bakın yüz seksen sekiz milyon ödenmiş sermayesi var. üç yüz doksan yedi milyon öz kaynakları var. Yani böyle bir şirket gemi inşa denizcilik alanında faaliyet gösteren böyle bir şirket borsada zaten yok. yüzde yirmi halka açıklık oranı da çok güzel. O yüzden bu şirketi elimizde az da olsa bulundurmakta fayda görüyorum, zarar görmüyorum. Bakın alın unutun dediğimiz hisselerden bir tanesi bu Hatsan. Ee, gerçekten çok güzel arkadaşlar. Ee, ödenmiş sermayesi de düşük. Yani öz kaynakları da e, şey diyeyim. Yani bunda e, şu, şunu beklemeyin. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Yani <clears throat> şuradan bir özet rapor kısmına geleyim. Yani sürekli şöyle bir çeyreklik net karda bir düzgün rolantili bir hareket beklemenizi tavsiye etmiyorum. Tamirler falan var da gemi inşaları biliyorsunuz senede bir oluyor. Adamlar senede bir tane gemi yapıyor. Parayı oradan vuruyorlar yani. O geldiği zamanki karı önemli açıkçası bizim için. Yani adamların yaptığı işi de e, bir değerlendirin ki ona göre iş yapın. Yani Hatsan ister ucuz deyin, ister pahalı deyin, ne derseniz deyin arkadaşlar bir nokta iki milyarlık öz kaynağı var. E, rakip analize geldiğiniz zaman da e, hangi şeyde Kalekim, Kalekim'e girdik.
Heh. Kafam karıştı ya. <laughs> Kalekim'e girdik arkadaşlar. Kusura bakmayın. Rakip analizine girdiğiniz zamansa zaten arkadaşlar neyi görüyorsunuz? Az önce de yanlış bakmışım ha. Bakın Hatsan'ın yedi nokta üç milyarlık bir şeyini görüyorsunuz. Piyasa değerinin olduğunu. Normalde üç yüz doksan yedi milyonluk bir öz kaynaklara sahip. Tamam, pahalı mı? Pahalı. Ancak elimizde tutabileceğimiz firmalardan bir tanesi. Hani yıllandırılmış bazda tutabileceğimiz şeylerden biri. Hani tavan bozdu mu? Al abi korkma. Tavan bozdu mu? Al abi korkma diyebileceğiniz hisselerden biri ve yeter ki tavan bozsa da böyle dalsak içine diye böyle dört gözle <laughs> beklediğim hisselerden birisi. Ee, onun için bu hisseyi de seviyorum arkadaşlar. Muhakkak elimizde bulunması gereken, e, portföyde bulunması gereken hisselerden biri olduğunu düşünüyorum. Şimdi bizim yatırımlık bir hissemiz vardı, hatırlıyor musunuz? Yunsa'dan bahsetmiştik. Bu Yünsa ne oldu? Bakın hiç sesiniz çıkmıyor ha, maşallahınız var yani. Bakın normalde şu şekilde kanal kırılımı geldi derdik. Çift mum yeşili görmedik. Biz neyi diyoruz şimdi peki? Şöyle bir sıkışma bekliyoruz. Artık sıkışmamız yeteri kadar olmadı mı? Oldu arkadaşlar. Biz şimdi nereye bekliyoruz? seksen bir kırk beş ve altından, hatta buralarda dahil olmak üzere hiçbir problem yok. seksen bir yetmiş beş seviyeleri yine keza aynı şekilde. Ee, buralara gelirse arkadaşlar gözünüz kapalı alabilirsiniz. Artık sıkışma geldi. Ekim'in ortalarına göre buradan kırılım gelecektir. Kırılımın geldiği yerden de ilk hedef olarak biz nereyi göreceğiz arkadaşlar? Muhtemelen burası gelecektir. Bak ne güzel oturdu. Ee, kırılım tarihi de on iki Ekim arkadaşlar. Bak oturduğu zaman da bu sefer nereye? yüz on beş lira bandını göreceğiz diyoruz. Peki bizim buralardan alırsak kar marjımız ne kadar? yüzde otuz dokuz, yüzde kırklara yakın bir kar marjımız var. Uzun vade elimizde tutabileceğimiz hisselerden bir tanesi arkadaşlar. Bunu da nasıl biz bulduk? Bakın şu şekilde buradan buraya çekiyorsunuz formasyonu, tekrardan buraya alıp koyuyorsunuz. Hop, burayı buluyorsunuz. Buraya geldikten sonra bir dinlenmesini, tekrardan pullback yapmasını doksan dokuz liralara, ondan sonra tekrardan üstel yönlü hareketine devamını bekliyoruz. yüz otuz yüz otuz beş liraları görme durumu zaten çok olası arkadaşlar. Buralara gelir. Yani bu hisseyi niye almıyorsunuz? Hani unutmayın yani, hani biz paylaşmıyoruz diye sakın unuttuk demeyin. Ee, oyarım valla. <laughs> Onu da söyleyeyim. Bakın neden alıyorduk? Bakın otuz milyon ödenmiş sermayesi var. Ödenmiş sermayenin kırk katı öz kaynaklara sahip arkadaşlar. Bunun da yaklaşık ne kadar? sekiz katı net kar, net dönem karına sahip altı aylık bilançoda. Yani sen bu hisseyi almıyorsan ne olur biliyor musun? Sen bu borsadan anlamıyorsun. Bu borsaya da yatırım da yapmıyorsun. Trade de etmiyorsun demektir. O yüzden bu hisselerden, yani borsadan fazla uzak dur demektir. Yani sen alıyorsun satıyorsan git arkadaşım kripto piyasasına. Burada bir şirket inceleyeceksin, bilanço inceleyeceksin. Buna göre alımlarını, satımlarını yapacaksın. O yüzden bu, bu tarz şirketleri unutana çok fazla kızarım. Bana da başka şirket sormayın derim. Bu hisseleri alın. Bakın her videonun sonunda paylaşıyorum sizlere. Alın satın tutun tavsiyesi değil. Ancak yatırımlık hisseler belirliyoruz, seçiyoruz. Neden seçiyoruz? Dediğim gibi öz kaynakları adamların sermayelerinin otuz katı neredeyse.
Affedersiniz. <laughs> O, e, kaç katı arkadaşlar? bin üç yüz bölü otuz yapın bakayım. E, yüz otuz bölü üç yapsanız kırk katı, otuz katı dedik, kırk katı arkadaşlar. E, yani siz bu, bu, bu böyle bir bilançoya sahip şirketi almıyorsanız eğer e, yazıklar olsun derim size. Her fiyattan alın. Sakın ha sakın portföyünüzden çıkartmayı da düşünmeyin. Bu hisseler arkadaşlar yüz on beş liraya gelene kadar ve özellikle diyorum çoluğunuza çocuğunuza biriktireceğiniz şirketlerden bir tanesidir Yunsa'da. E, o yüzden bu tarz şirketleri de kaçırmanızı gerçekten tavsiye etmiyorum. Peki son bir hisseye daha bakalım. Anadolu Isuzu. Anadolu Isuzu ne alemde arkadaşlar? Biz bunu bir aldık sattık. Sonra bıraktık kendi haline. Ne yapıyor bu şimdi? Bakın bizim bu çok garip bir hareket olmuş. Heh. Normalde şöyle bir üst kanal devam etmiş arkadaşlar. Çok güzel bir üst kanalımız devam ediyor. Şu şekilde. Bakın bunu bir de klonlayacak olursak arkadaşlar. Şu an buralarda bizi stop etme durumu var mı? Desteğe çok yakınız arkadaşlar. Burası çok çalışmış. Buradan aşağı inip stop etme ihtimali yüksek gibi duruyor. Ancak R S I'miz ve V T cross seviyelerimiz düşük olduğu için buralardan yükselişi de bekleyebiliriz tabii ki tepki almasını. Ancak iki yüz kırk sekiz nokta dokuz altına e, gelirse arkadaşlar bu sefer bizim için sıkıntı deriz. E, ne olacak deriz. Bu sefer kanal kırılımı aşağı yönlü geldi. Bizi stop eder deriz. iki yüz otuz beş liraları gönül rahatlığıyla bekleyebiliriz. Ancak hissemizin de buralara çok fazla düşeceğini zannetmiyorum. Düşerse de bu da uzun vade alıp yatırımlık elimizde tutabileceğimiz hisselerden bir tanesi arkadaşlar. Tavanda yakalanan arkadaşlar varsa şuralarda eğer ki Anadolu Isuzu'da hiç üzülmenize gerek yok gerçekten. Bu emin olun bu daha üst seviyelerinde bu hisse görür arkadaşlar. O konuda içiniz rahat olsun. Yeni Fibo seviyelerinde çekecek olursak bakın biz neyi görüyoruz arkadaşlar? iki yüz otuz dört iki yüz otuz beş lira seviyeleri gelir dedi, dediğimiz gibi hiç problem yok. Uzun vadede beklediğimiz üç yüz beş lira ile üç yüz yirmi beş lira bandına geleceğini zaten tahmin ediyoruz. Buraları da şu kanal kırılmasını aşağı yönlü yeter. Kanal desteğine yakın. Bu hisseyi de değerlendirmek size kalmış arkadaşlar. Bir haber akışlarına takip edebilirsiniz. Ee, dediğim gibi unutmayacağımız hisseler var. Sürekli portföyümüzde bulunması gereken hisseler var. Bu hisseleri lütfen kaçırmayın. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlar herkese.